Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendi tütün dükkanımızı açıyoruz.
Tövbe estağfirullah.
Tütüncü olduk. Bakıyorum. İsim. Çekozcu. Çekozcu Memo. Uhu, başladık abi. Hoş bulduk. Evet. Mağaza ismi. <laughs> Çok iyi oldu.
Bence çok andırıyor. Çok yakın yani.
Bu kim? Evet, başlıyoruz.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Bilgisayardan sipariş verecekmişiz. Sözleşme imzala. Evet, tamam. Market. Sepete ekle. Bir tane daha ekle. Ne kadarımız var ki lan? Ver 3 olsun, ver. Ver. Ne kadar bu? Ver hadi ver, bundan da 2 paket daha ver, tamam. Bir sürü para. Satın al. Para kalmadı. Çuh. Tamam. Arka taraftaymış. Hemen bunu alalım abi. Uuu. Ha, sigara altın mı? Şuraya dizecek mi? Buraya dizemiyor mu? Yanlış taraf diyor. Ön tarafa bunları dizelim. Tok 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 tok. Sigaranın adı ne? Varbora. Vay be. <laughs> İsme bak amına koyayım. Başka bir yere dizemiyor mu lan? Hadi buraya mı dizebiliyor? Allah Allah, elimde kaldı bunlar ya. Neyse şuraya diz onları da. Lan bak işte ya. Çöpe at. Gel abisi. Tamam he. Sen de şuraya dizelim. Allah Allah. Be ben kalan malzemeyi nereye koyacağım? Bayağı fazla almışım ben ya. Bura ne? Ne lan bura? Ha, depoymuş. Şura. Nasıl öyleyse dükkanın arka tarafı açık. Herkes giriyor çıkıyor herhalde. Neyse şunu da şuraya şöyle koyak da. Doldur abi. Geriye kalanı da depoya koyak. Ne bak. Her taraf dolu değil mi? Tamam. Şöyle. Heh. Depomuza dursun abi bunlar. Evet, dükkanı açıyoruz. Nereden açacağız lan bunu? Buyurun. Niye açamıyor? He, ürün için fiyat belirle diyor. Dur. Fiyatı nasıl belirleyeceğiz? Ha şura. Kaçtan aldım lan ben? Tavsiye edilen perakende fiyat. O zaman biz şöyle yapıyoruz. Direkt 10.
Şöyle iyi abi. Böyle iyi. Onayla. Bunun fiyatı bu. Bunu da aynı şekilde. Bunu hatta 11 yapacağım. Ne olacak bakalım. Kar abi, kar sonuçta kar yani, anladın mı?
Anlıyorum.
Şuraya ne koyacağız? Neyse açalım dükkanı abi. Açık. Buyurun. Buyurun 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 efendim, buyurun hemen sigaralarımızdan alın. Ciğerlerinizi mahvedin hemen. Aa, pahalıymış ya. O zaman fiyatımızı ona düşürüyoruz. Dur abi ya, düşürdük fiyatı, bir gel. Bir gel abla. Neyse bir kişi daha gelsin bana. Yine pahalı bulursa bir daha düşüreceğim. Oha, iki paket. Aferin. Buyurun efendim. Getir abi. Evet, eyvallah. Eyvallah. Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Ver ablam, hemen çekelim şuradan. Kaç lira çekeceğiz? 20. Şöyle. Onayla. Hemen. Oğlum kırmızı iyi gidiyor ha. Ver abi. Hemen çekelim şuradan şöyle 20. İkişer paket, ikişer paket. Ne yapıyor oğlum, çalıyor mu lan şu? Öttürürüm lan seni.
Türkiye'nin kadrolu pezevengi.
Ver Allah, herkes de kart çekiyor anasını satayım. Ne kadar? Hep 20 zaten. Onayla. Oğlum bir nakit paranız yok mu sizin ya? Aslanlar. Onayla. Eyvallah kardeş, sen de aynı sigara almadın mı? Bir git buradan. Kaç? 20. Herkes ikişer paket alıyor. Nasılsa ben de onu anlamadım. Yeni bir sözleşme imzala diyor. İmzalayalım. Ama şu an imzalayamayız. Oğlum niye iç içe giriyorsunuz siz ya? Bak bak. Geri zekalılar ya Allah.
Edepsiz şerefsizler.
Belanızı. Aferin lan, böyle satın alın işte. Siz böyle satın alın ki ben de para kazanayım. Değil mi? O nasıl para tutuşu ya? Sizin aranızda bir şey var ya. Para üstü. Oha anasını satayım.
Ama oha ya. Oha. Ohannes ya.
20, 30, 40, 50, 60, 70. Defol. Hemen. Merhaba. Bu ne oğlum, siz akraba mısınız lan? Verdiğiniz paranın üstü bile aynı lan. 2, 4, 6, 7. Defol. Oo, ikişer ikişer ha. Hemen çekelim, kaç lira? 40 lira. Oo, yanlış yanlış yazdım, yanlış yazdım. Ben bunu nasıl sileceğim? Böyle mi? Ha tamam. Kaç lan? 40. Onayla.
Çek bir duman baba. Hırsız kutuyu çalıp kaçmış. Ananı avradını.
Dellendik fıttırdık.
Nerede lan? Hani oğlum? E nasıl engel olacağım abi? Depo Allah Allah. Çalıyorsa ben ne yapayım abi?
Engelliyi kandırmayın kardeşler, engelliyi kandırmayın.
Abi ben bunları buradan almam lazım ya. Bir dakika bekleyin anasını satayım ya. Çalınıyor ya. Bir de hırsız çıktı ya. Allah belanı versin ya. Çöpe at. Allah Allah. Bir de hırsız çıktı başımıza ya. Hırsız nasıl bizim malzememizi çalar ya? Deponun kapağı yok, bir şey yok abi. Çalar tabii ya. Böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. 50. Çek. Fazla çeksem ne olur lan acaba? Sen kimsin lan böyle? Tipine bak şuna. Para üstü. 50 şöyle. Defolun lütfen. Saçına. Aman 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 ey. Şuradan bir 20. Defolun. Lan kasa açık lan, gelin lan gerizekalılar. Şu dükkanı bir kapatayım hele ben. Hı. Yoksa burayı bir temizleyemeyeceğiz biz ya. Ver. Kaç lira para üstü? 10. Al abi. Defol. Niye benim ismim yazmıyor abi şeyde, poşetlerin üstünde? Bir de sigara poşetle veriyor. Böyle bir şey var mı ya? Var mı abi böyle bir şey?
Olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Bunu kaldırmamız lazım. Bu zarar bize ya. Bak kesin kart verecek. Yok, nakit verdi. 20. Paraya para demiyoruz. Harika harika harika. Nasıl farklı ürün ya? Şurada iki tane şey var diye farklı ürün mü oluyor anasını satayım? Kapat şunun ağzını. Şu kenara bir yere koyak ya. Çalınıyor ya. Hah. Bize de bu lazım ya. Ürünler. Dur oğlum ya. Sepete şundan ekle. 2 kutu. Çok şükür. Temizle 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 ha. Dükkanı bok götür ya anasını satayım. Hah. Gel abi. Ben bundan mı aldım ki oğlum? Ha bu değildi ki. Kapat şunu. Kapat, nereden kapanıyor ha? Açık dursun ağzı anasını satayım.
Yanlış raf diyor. Raf almamız lazım. Bunu da koyamıyoruz buraya. Bu da bunun yanında dursun. Neydi bu? Küllük. Al küllüğü. Şöyle dizebilir miyiz bunu? Oho! Raf doldu. Bizim raf almamız lazım ya. Bu olacak gibi değil abi böyle. Şuradan dur bakayım. Bu ne? Duvar rafı. Büyük boy ürünler diyor. Olmuyor abi yoksa. Nerede lan? Hah. Ha, koy abi şuraya. Allah Allah. Yoksa olacak gibi değil abi. Bu malzemeler hep dışarıda kalıyor ya. Koy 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 koy. Hah. Lan var ya iyice sığdı ha. Çöp yok mu lan şurada bir yerde? Çöp yok mu çöp? Kapının önünde çöp lazım ya. Depoya malzeme koyamıyorum abi ben. Çalıyorlar. Küllükler burada dursun ya. Aa. Bunu da nereye koyak? Şuraya. Hepsi sığsa keşke ya. Şuna bak. Fiyatı belirlemedik. Çık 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 dükkandan çık çık dükkandan. Nasıl aldın abi sen onu da? Fiyatını belirlemedim ben. Git şuradan, bir işim var benim ya. Adam fiyatları belirlemedik ya. Şuna bak. 3 kuruşa malzeme sattık. Anasını satayım. Aç abi buyurun. Çek bir duman tabakko. Buyurun buyurun buyurun. Bura full benim mi lan? Buraları açabiliyor muyum ben? Pahalı mı diyor? Neresi pahalı lan? Utanmaz. Kaç lira? Ver bana şu parayı sen. Cebine koyuyor dur bakalım. Getir. Aferin sana. Ver. Hemen çekelim. Kaç lira çekiyoruz? 50. Allah bereket versin. Çek bir duman tabakko. Kaç lira yazdık lan buna pahalı diyorlar. Neresi pahalı oğlum? Allah Allah. Lan ne pahalısı işine bak ben. Neyse hadi ben ucuzlaştırak bunu biraz. Bunu biraz ucuzlaş. Ucuz. 4. 4 abi. Dediği fiyata satıyoruz. Yok ya, yok fiyata satıyoruz abla, sen de mal mısın nesin ya? Para üstü. Para üstü yok, defol. Nasıl bulamamış abi? Orijinal değil mi şu? Allah'ın belası. Şurayı doldur hemen. Hı.
Küllük. Doldur şuraya. Biron, biron, biron. Hadi efendim biraz çabuk olun, çabuk olun, çabuk olun. Kapatacağım dükkanı. Nesin abi sen? Ajan mısın? Hadi. Hemen yine de küllük almış ablamız. Ver abla. Kaç çekiyoruz? 24. Onayla. Oo, iyi alışveriş. Aferin. 44. Onayla. İyi günler. Dükkanı kapatalım abi. Yeter bu kadar. Böyle, böyle bu işler böyle. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne aldın lan bu kadar? Bayağı bir şey aldı ha. Aferin lan. Eyvallah. 46 diyor. 2, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İkinci videoda görüşmek üzere.